Bu yeşil alan. Genişleme nedir? Yani expansion hareket. Genişleme fiyatın bir denge, equilibrium, bir denge seviyesinden hızla hareket etmesidir. Gördüğünüz gibi hızla farklı bir noktaya gidiyor. İkinci sorumuz, bunun önemi nedir? Fiyat bir seviyeden hızlı ayrıldığında bu piyasa yapıcıların, yani market maker'ların, algoritmanın, merkez bankalarının, tamam mı? Ee, daha nasıl sınıflandırayım size? Ee, fiyatı yeniden fiyatlandırma, fiyatı farklı bir noktaya götürme bu isteğini ortaya koyar bize. Ve biz bu noktada, expansion noktasında fiyatta neye bakarız? Market maker'ların denge seviyesinde bize bıraktığı denge seviyesi veya denge seviyesinin yakınında bize bıraktığı order blokları gözümüzün önüne alırız. Gördüğünüz gibi.